Evet e, arkadaşlar, Engelsiz Yaşam Fuarı'nda bizi gururlandıran bir standdayız. İçişleri Bakanlığı Jandarma Genel Müdürlüğü'nün standındayız ve burada bir abimiz var. Bize anlatacak. Evet abi, seni dinliyoruz.
Evet, kullanmış olduğumuz silah tesisatımız var. K C L kale kalıbını yapmış olduğu. Üzerinde bomba atarımız var. T kırk. Üzerinde dört büyütmeli dürbünümüz var. Ve lazer pointerımız var. Başka sormak istediğiniz?
Ee, bu silahımız yerli bir ürün mü?
Evet, kesinlikle komple görmüş olduğunuz bütün ürünler hepsi yerli ve milli.
Türkiye'de üretilen bir ürün.
Türkiye'de üretiliyor.
Ee, üstte dürbünümüz var.
Kafamızda görmüş olduğunuz çift göz, gece görüş olarak kullanabiliyoruz. Düşman unsurlarını gece karanlığında görebiliyor.
Harika. Standı genel olarak bir çekelim. Şöyle bir geçelim. Geçelim. Burada yine askeri ürünleri görmeye devam ediyoruz. Silahlarımız var. Yine yerli üretim. Burada bir abimiz daha var. Kolay gelsin diyoruz kendisine. <laughs> Bu şekilde arkayı da çekeyim. Oldukça güzel. Ee, beğendim.
Beğendin mi?
Bütün askerlerimize Allah'tan e, kolaylık diliyoruz. Gerçekten önemli bir şey. Hem e, terörle mücadele hem de toplumu ilgilendiren risklerle mücadele çok önemli bir unsur. Burada da tanımak için, engelli vatandaşların tanıması için güzel bir stand olmuş diye ben düşünüyorum. Evet, şöyle çekeyim. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde arkadaşlar gezmeye devam edeceğiz. Evet, hemen yanındaki standdayız. Sahil güvenlikteyiz ve burada ee, gemilerimizin maketini görüyoruz. Abi sen bize biraz burayı anlat.
Anlatayım abicim. Bunlar bizim botlarımız. Kaan sınıfı botlarımız. Bunlar çok süratli gemiler. Çok süratli botlar. Bu arama kurtarma gemimiz. Üzerine helikopter indiriyoruz. Bunda daha açık denizde görev yapıyoruz. doksan metre boyunda.
Hı hı.
Bunlar da uçak ve helikopterlerimiz.
Harika. Harika. Ee, savunmada tabii ki sahil güvenlik ve e, benzeri durumlar da çok önemli. Her koldan mücadele etmek e, ve e, tehlikelere hazır olmak oldukça önemli. Burada görmek bizi mutlu etti. Maket de olsa gerçeğini bir gün görebilir miyiz onu bilmiyorum ama görürsek o da güzel olur.
Türkiye'nin her yerinde, denizlerde gerçeğini her zaman görürsün. yedi yirmi dört görevdeyiz biz.
Ta eyvallah abi. <laughs> Görürüz, doğru söylüyorsun.
Bu da buyur sahil güvenlik şapkası. Bu da sana hediyemiz olsun.
Teşekkür ederim. Şapkamızı da aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bak ben seni bir göstereyim.
Sen beni bir göster abi. Ben sana ben takayım şapkayı.
Tak bakalım. Oo, harika oldu. Harika.
<laughs>
Süper oldu. Teşekkür ediyoruz.
Bir de fotoğraf çektirelim arkadaşlar.
Ha.
Eğer kabul edersen.
Tabii.
Ee, olur, olur.
Gel.
Videoyu nasıl durduracağız?
Ee, arkadaşlar videoyu durduruyoruz fotoğraf çekimi için. Tekrar görüşeceğiz.